Onikinci Lem'a. Re'fet Bey'in iki cüz'i suali münasebetiyle iki nükte-i Kur'aniyenin beyanına dairdir. Bismihi sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve ala ihvanikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz Sıddık kardeşim Re'fet Bey, senin bu müsaadesiz zamanımda suallerin beni müşkil bir mevkide bulunduruyor. Bu defaki iki sualin çendan cüz'idir, fakat iki nükte-i Kur'aniyeye münasebettar olduklarından ve küre-i arza dair sualiniz, coğrafya ve kozmografyanın 7 kat zemin ve 7 tabaka semavata tenkitlerine temas ettiğinden bana ehemmiyetli geldi. Onun için sualin cüz'iyetine bakmayarak, ilmi ve külli bir surette iki ayet-i kerimeye dair iki nükte icmalen beyan edilecek, sen de cüz'i sualine karşı ondan hisse alırsın. Birinci nükte iki noktadır. Birinci nokta. وَكَأَيٍّ مِّنْ دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللّٰهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ. Ayetlerinin sırrınca rızk doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'in elindedir ve hazine-i rahmetinden çıkar. Her bir zihayatın rızkı taahhüd-ü Rabbanisi altında olduğundan açlıktan ölmek olmamak lazım gelir. Halbuki zahiren açlıktan ve rızıksızlıktan ölenler çok görünüyor. Şu hakikatin ve şu sırrın halli şudur ki, taahhüd-ü Rabbani hakikattır. Rızıksızlık yüzünden ölenler yoktur. Çünkü o Hakim-i Zülcelal, zihayatın bedenine gönderdiği rızkın bir kısmını ihtiyat için şahım ve iç yağı suretinde iddihar eder. Hatta bedenin her hücresine gönderdiği rızkın bir kısmını yine o hücrenin bir köşesinde iddihar eder. İstikbalde hariçten rızık gelmediği zaman sarf edilmek üzere bir ihtiyat zahiresi hükmünde bulundurur. İşte bu iddihar edilmiş ihtiyat rızık bitmeden evvel ölüyorlar. Demek o ölmek rızıksızlıktan değildir. Belki sui ihtiyardan tevellüt eden bir adet ve o sui ihtiyardan ve adetin terkinden neş'et eden bir marazla ölüyorlar. Evet, zihayatın bedeninde şam suretinde ittihar edilen rızk-ı fıtri, haddi vasat olarak 40 gün mükemmelen devam eder. Hatta bir marazın veya bir istiğrak-ı ruhani neticesinde iki kırkı geçer. Hatta bir adam, şedid bir inat yüzünden Londra mahpushanesinde 70 gün sıhhat ve selametle hiçbir şey yemeden hayatı devam ettiğini, 13. Şimdi 39 sene evvel gazeteler yazmışlar. Madem 40 günden 70-80 güne kadar rızkı fıtri devam ediyor ve madem Rezzak ismi gayet geniş bir surette ruh-i zeminde cilvesi görünüyor ve madem hiç ümid edilmediği bir tarzda memeden ve odundan rızıklar akıyor, baş gösteriyor. Eğer pür şer beşer suyu ihtiyarıyla müdahale edip karışmazsa herhalde rızkı fıtri bitmeden evvel o zihayatın imdadına o isim yetişiyor. Açlıkla ölüme yol vermiyor. Öyleyse açlıktan ölenler eğer 40 günden evvel ölseler katiyen rızıksızlıktan değildir. Belki terkül adat minel mühlikat sırrıyla suyu ihtiyardan gelen bir adet ve terk-i adetten neş'et eden bir illetten, bir marazdan ileri gelmiştir. Öyleyse açlıktan ölmek olmaz denilebilir. Evet, bil müşahede görünüyor ki rızk, iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Mesela daha dünyaya gelmeden evvel bir yavru, rahm-i maderde ihtiyar ve iktidardan bütün bütün mahrum olduğu bir zamanda, ağzını kımıldatacak kadar muhtaç olmayacak bir surette rızkı veriliyor. Sonra dünyaya geldiği vakit, iktidar ve ihtiyar yok. Fakat bir derece istidadı ve bilkuvve bir hissi olduğundan, yalnız ağzını yapıştırmak kadar bir harekete ihtiyaç ile en mükemmel ve en mugaddi ve hazmı en kolay ve en latif bir surette ve en acip bir fıtratta memeler musluğundan ağzına veriliyor. Sonra iktidar ve ihtiyara bir derece alaka peyda ettikçe o kolay ve güzel rızk bir derece çocuğa karşı nazlanmaya başlar. O memeler çeşmeleri kesilir, başka yerlerden rızkı gönderilir. Fakat iktidar ve ihtiyarı rızkı takip etmeye müsait olmadığı için Rezzak-ı Kerim peder ve validesinin şefkat ve merhametlerini iktidar ve ihtiyarına yardımcı gönderiyor. Her ne vakit iktidar ve ihtiyar tekemmül eder, o vakit rızkı ona koşmaz ve koşturulmaz.
Rızık yerinde durur der: Gel beni ara ve bul ve al.
Demek rızk, iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Hatta çok risalelerde beyan etmişiz ki, en ihtiyarsız ve iktidarsız hayvanlar daha iyi yaşıyorlar, daha iyi besleniyorlar. İkinci nokta. İmkanın envaı var. İmkanı akli, imkanı örfi, imkanı adi gibi kısımları vardır. Bir hadise eğer imkanı akli dairesinde olmazsa reddedilir. İmkanı örfi dairesinde olmazsa dahi mucize olur. Fakat kolayca keramet olamaz. Eğer örfen ve kaideten naziri bulunmazsa, şuhud derecesinde bir bürhan-ı kat'î ile ancak kabul edilir.
İşte bu sırra binaen 40 gün ekmek yemeyen Seyyid Ahmed-i Bedevi'nin harikulade halleri imkânı örfi dairesindedir. Hem keramet olur, hem harikulade bir adeti de olabilir. Evet, Seyyid Ahmed-i Bedevi'nin kuddise sirruhu acip ve istiğrakkârane hallerde bulunduğu tevatür derecesinde naklediliyor. 40 günde bir defa yemek yemesi vaki olmuştur. Fakat her vakit öyle değil. Keramet nev'inden bazı defa olmuştur. Bir ihtimal var ki haleti istiğrakiyesi yemeğe ihtiyaç görmediği için ona nispeten adet hükmüne girmiştir. Seyyid Ahmed-i Bedevi kuddise sırruhu nev'inden çok evliyalardan bu tarz harikalar mevsukan rivayet edilmiş. Madem birinci noktada ispat ettiğimiz gibi müddehar rızk 40 günden fazla devam eder ve o miktar yememek adeten mümkündür ve mevsukan harika adamlardan o hal rivayet edilmiştir, elbette inkar edilmeyecektir. İkinci sual münasebetiyle iki mesele-i mühimme beyan edilecek. Çünkü coğrafya ve kozmografya fenlerinin kısacık kanunlarıyla ve daracık düsturlarıyla ve küçücük mizanlarıyla Kur'an'ın semavatına çıkamadıklarından ve ayatın yıldızlarındaki yedi kat manaları keşfedemediklerinden ayeti tenkit, belki inkârına divanecesine çalışmışlar. Birinci mesele-i mühimme, semavat gibi arzın da yedi tabaka olmasına dairdir. Şu mesele yeni zamanın feylesoflarına hakikatsız görünüyor. Onların arza ve semavata dair olan fenleri kabul etmiyor. Bunu vasıta ederek bazı hakaik-i Kur'aniyeye itiraz ediyorlar. Buna dair muhtasaran birkaç işaret yazacağız. Birincisi, evvela ayetin manası ayrıdır ve o manaların efradı ve masadakları ayrıdır. İşte o külli mananın müteaddit efradından bir ferdi bulunmazsa o mana inkar edilmez. Semavatın yedi tabakasına ve arzın yedi katına dair manayı küllisinin çok efradından yedi masadak zahiren görünüyor. Saniyen, ayetin sarahatinde yedi kat arz dememiş. Allahu lezî halaka seb'a semâvâtin ve minel ardı mislehunne ila ahir. Ayetin zahiri diyor ki, arzı da o seb'a semavat gibi halk etmiş ve mahlukatına mesken ittihaz etmiş. Yedi tabaka olarak halk ettim demiyor. Misliyet ise mahlukiyet ve mahlukata meskeniyet cihetiyle bir teşbihtir. İkincisi, küre-i arz her ne kadar semavata nispeten çok küçüktür. Fakat hadsiz masnuat-ı ilahiyenin meşheri, mazharı, mahşeri, merkezi hükmünde olduğundan kalp cesede mukabil geldiği gibi küre-i arz dahi koca hadsiz semavata karşı bir kalp ve manevi bir merkez hükmünde olarak mukabil gelir. Onun için zeminin küçük mikyasta eskiden beri yedi iklimi, seb'a ile beraber yedi kelimesi, yedi kere tevafuku pek güzel düşmüş.
Hem Avrupa, Afrika, Okyanusya, iki Asya, iki Amerika namlarıyla maruf yedi kıtası, hem denizle beraber şark, garp, şimal, cenup, bu yüzdeki ve yeni dünya yüzündeki malum yedi kıtası, hem merkezinden ta kışr-ı zahiriye kadar hikmeten, fennen sabit olan muttasıl ve mütenevvi yedi tabakası, hem zihayat için medarı hayat olmuş 70 basit ve cüz'i unsurları tazammun edip ve yedi kat tabir edilen meşhur yedi nevi külli unsuru, hem dört unsur denilen su, hava, nar, toprak, türab ile beraber mevalid-i selase denilen maadin, nebatat ve hayvanatın yedi tabakaları ve yedi kat alemleri, hem cin ve ifrit ve sair muhtelif zişuur ve zihayat mahlukların alemleri ve meskenleri olduğu çok kesretli ehli keşf ve ashab-ı şuhudun şehadetiyle sabit yedi kat arzın alemleri, hem küre-i arzımıza benzeyen yedi küre-i uhra dahi bulunmasına, zihayata makar ve mesken olmasına işareten yedi tabaka, yani yedi küre-i arzıya bulunmasına işareten küre-i arz dahi yedi tabaka ayat-ı Kur'aniye'den fehmedilmiştir. İşte yedi neviyle yedi tarzda arzın yedi tabakası mevcut olduğu tahakkuk ediyor. Sekizincisi olan ahirki mana başka noktayı nazarda ehemmiyetlidir, o yedide dahil değildir. Üçüncüsü, madem Hakim-i Mutlak israf etmiyor, abes şeyleri yaratmıyor ve madem mahlukatın vücutları zişuur içindir ve zişuurla kemalini bulur ve zişuurla şenlenir ve zişuurla abesiyetten kurtulur. Ve madem bil müşahede o Hakim-i Mutlak, o Kadir-i Zülcelal, hava unsurunu, su alemini, toprak tabakasını hadsiz zihayatlarla şenlendiriyor. Ve madem hava ve su hayvanatın cevelanına mani olmadığı gibi, toprak, taş gibi kesif maddeler, elektrik ve röntgen gibi maddelerin seyrine mani olmuyorlar. Elbette o Hakim-i Zülkemal, o Sani bi zeval, küre-i arzımızın merkezinden tut, ta meskenimiz ve merkezimiz olan bu kışr-ı zahiriye kadar birbirine muttasıl yedi külli tabakayı ve geniş meydanlarını ve alemlerini ve mağaralarını boş ve hali bırakmaz. Elbette onları şenlendirmiş. O alemlerin şenlenmesine münasip ve muvafık zişuur mahlukları halk edip orada iskan etmiştir. O zişuur mahluklar madem ki melaike ecnasından ve ruhani envalarından olmak lazım gelir. Elbette en kesif ve en sert tabaka onlara nispeten balığa nispeten deniz ve kuşa nispeten hava gibidir. Hatta zeminin merkezindeki müdhiş ateş dahi o zişuur mahluklara nispeti bizlere nispeten güneşin harareti gibi olmak iktiza eder. O zişuur ruhaniler nurdan oldukları için nar onlara nur gibi olur.
Dördüncüsü, 18. mektupta tabakat-ı arzın acayibine dair ehli keşfin tavrı akıl haricinde beyan ettikleri tasvirata dair bir temsil zikredilmiştir. Hülasası şudur ki, küre-i arz alemi şehadette bir çekirdektir. Alemi misaliye ve berzahiyede bir büyük ağaç gibi semavata omuz omuza vuracak bir azamettedir. Ehli keşfin küre-i arzda ifritlere mahsus tabakasını 1000 senelik bir mesafe görmeleri, alemi şehadete ait küre-i arzın çekirdeğinde değil, belki alemi misalideki dallarının ve tabakalarının tezahürüdür. Madem küre-i arzın zahiren ehemmiyetsiz bir tabakasının böyle başka alemde azametli tezahüratı var, elbette 7 kat semavata mukabil 7 kat denilebilir ve mezkür noktaları ihtar için icaz ile icazkârane bir tarzda ayat-ı Kur'aniye semavatın 7 tabakasına karşı bu küçücük arzı mukabil göstermekle işaret ediyor. İkinci mesele-i mühimmedir. Tüsebbihu lehu's-semâvâtu's-seb'u vel-ardu ve men fîhin ila ahir. Thumma istevâ ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât ve huve bikulli şey'in alîm. Şu ayet-i kerime gibi müteaddit ayetler semavatı 7 sema olarak beyan ediyor. İşaratül İcaz tefsirinde eski Harb-i Umumi'nin birinci senesinde cephe-i harpte ihtisar mecburiyetiyle gayet mücmel beyan ettiğimiz o meselenin yalnız bir hülasasını yazmak münasiptir. Şöyle ki, eski hikmet semavatı 9 tasavvur edip lisan-ı şer'îde arş ve kürsi 7 semavat ile beraber kabul edip acip bir suretle semavatı tasvir etmiştiler. O eski hikmetin dahi hükemasının şaşalı ifadeleri nev-i beşeri çok asırlar müddetince tahakkümleri altında tutmuşlar. Hatta çok ehli tefsir ayatın zahirlerini onların mezhebine göre tevfik etmeye mecbur kalmışlar. O suretle Kur'an-ı Hakîm'in icazına bir derece perde çekilmişti ve hikmet-i cedide namı verilen yeni felsefe ise eski felsefenin mürûr-u ubura ve harku iltiyama kabil olmayan semavat hakkındaki ifratına mukabil tefrit edip semavatın vücudunu adeta inkar ediyorlar. Evvelkiler ifrat, sonrakiler tefrit edip hakikati tamamiyle gösterememişler. Kur'an-ı Hakîm'in hikmet-i kutsiyesi ise o ifrat ve tefriti bırakıp haddi vasatı ihtiyar edip der ki: Sani Zülcelal 7 kat semavatı halk etmiştir. Hareket eden yıldızlar ise balıklar gibi sema içinde gezerler ve tesbih ederler. Hadiste "Es-semâ'u mevcun mekfûfun" denilmiş. Yani sema emvacı karardade olmuş bir denizdir. İşte bu hakikat-ı Kur'aniyeyi 7 kaide ve 7 vecih mana ile gayet muhtasar bir surette ispat edeceğiz. Birinci kaide.
fennen ve hikmeten sabittir ki bu haddi yok fezai alem nihayetsiz bir boşluk değil, belki esir dedikleri madde ile doludur. İkincisi, fennen ve aklen, belki müşahedeten sabittir ki ecram-ı ulviyenin cazibe ve dafia gibi kanunlarının rabıtası ve ziya ve hararet ve elektrik gibi maddelerdeki kuvvetlerin naşiri ve nakili, o fezayı dolduran bir madde mevcuttur. Üçüncüsü, madde-i esiriye, esir kalmakla beraber sair maddeler gibi muhtelif teşekkülata ve ayrı ayrı suretlerde bulunduğu tecrübeten sabittir. Evet, nasıl ki buhar, su, buz gibi havai, mai, camit üç nevi eşya aynı maddeden oluyor. Öyle de madde-i esiriyeden dahi yedi nevi tabakat olmasına hiçbir mani akli olmadığı gibi hiçbir itiraza medar olmaz. Dördüncüsü, ecram-ı ulviyeye dikkat edilse görünüyor ki o ulvi alemlerin tabakatında muhalefet var. Mesela Nehr-ü Sema ve Kehkeşan namıyla maruf, Türkçe Samanyolu tabir olunan bulut şeklindeki daire-i azimenin bulunduğu tabaka elbette sevabit yıldızların tabakasına benzemiyor. Güya tabakayı sevabit yıldızları yaz meyveleri gibi yetişmiş, ermişler ve o kehkeşandaki bulut şeklinde görülen hadsiz yıldızlar ise yeniden yeniye çıkıp ermeye başlıyorlar. Tabakayı sevabit dahi sadık bir hads ile manzume-i şemsiyenin tabakasına muhalefeti görünüyor. Ve hakeza yedi manzumat ve yedi tabaka birbirine muhalif bulunması his ve hads ile derk olunur. Beşincisi, hadsen ve hissen ve istikraen ve tecrübeten sabit olmuştur ki, bir maddede tanzim ve teşkil düşse ve o maddeden başka masnuat yapılsa, elbette muhtelif tabaka ve şekillerde olur. Mesela, elmas madeninde teşkilat başladığı vakit, o maddeden hem remat, yani hem kül, hem kömür, hem elmas nevileri tevellüt ediyor. Hem mesela, ateş teşekküle başladığı vakit, hem alev, hem duman, hem kor tabakalarına ayrılıyor. Hem mesela, müvellidül ma, müvellidül humuza ile mezcedildiği vakit, o mezden hem su, hem buz, hem buhar gibi tabakalar teşekkül ediyor. Demek anlaşılıyor ki, bir maddi vahitte teşkilat düşse, tabakata ayrılıyor. Öyle ise, madde-i esiriyede kudret-i fatıra teşkilata başladığı için, elbette ayrı ayrı tabaka olarak fesevvâhunne seb'a semâvat sırrı ile yedi nevi semavatı ondan halk etmiştir.
Altıncısı, şu mezkûr emareler bizzarure semavatın hem vücuduna hem taaddüdüne delalet ederler. Madem katiyen semavat müteaddittir ve muhbir-i sadık Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın lisanıyla yedidir der, elbette yedidir. Yedincisi, 7, 70, 700 gibi tabirat üslubu Arabî'de kesreti ifade ettiği için o külli yedi tabaka çok kesretli tabakaları havi olabilir. Elhasıl Kadir-i Zülcelal esir maddesinden yedi kat semavatı halk edip tesviye ederek gayet dakik ve acip bir nizam ile tanzim etmiş ve yıldızları içinde zer edip ekmiştir. Madem Kur'an-ı Mucizül Beyan umum insü cinnin umum tabakalarına karşı konuşan bir hutbe-i ezeliyedir, elbette nev-i beşerin her bir tabakası her bir ayat-ı Kur'aniyeden hissesini alacak ve ayat-ı Kur'aniye her tabakanın fehmini tatmin edecek surette ayrı ayrı ve müteaddit manaları zımnen ve işareten bulunacaktır. Evet, hitabat-ı Kur'aniyenin vüs'ati ve maani ve işaratındaki genişliği ve en ami bir avamdan en has bir havassa kadar derecat-ı fehimlerini müraat ve mümaşat etmesi gösterir ki her bir ayetin her bir tabakaya bir veçhi var, bakıyor. İşte bu sırra binaen yedi semavat manayı küllisinde yedi tabakayı beşeriye muhtelif yedi kat manayı fehmetmişler. Şöyle ki, fesevvâhunne seb'a semavat ayetinde kısa nazarlı ve dar fikirli bir tabakayı insaniye havai nesiminin tabakatını fehmeder ve kozmografya ile sersemleşmiş diğer bir tabakayı insaniye dahi elsine-i enamda seb'ay seyyare ile meşhur yıldızları ve medarlarını fehmeder. Daha bir kısım insanlar küremize benzer zevil hayatın makarrı olmuş semavi yedi küre-i aharı fehmeder. Diğer bir taife-i beşeriye manzume-i şemsiyenin yedi tabakaya ayrılmasını hem manzume-i şemsiyemizle beraber yedi manzumat-ı şumusiyeyi fehmeder. Daha diğer bir taife-i beşeriye madde-i esiriyenin teşekkülatı yedi tabakaya ayrılmasını fehmeder. Daha geniş fikirli bir tabakayı beşeriye yıldızlarla yaldızlanıp bütün görünen gökleri bir sema sayıp onu bu dünyanın semasıdır diyerek bundan başka altı tabakayı semavat var olduğunu fehmeder ve nevi beşerin yedinci tabakası ve en yüksek taifesi ise semavat-ı seb'ayı alem-i şehadete münhasır görmüyor. Belki avalimi uhreviye ve gaybiye ve dünyeviye ve misaliyenin birer muhit zarfı ve ihatalı birer sakfı olan yedi semavatın var olduğunu fehmeder. Ve hakeza bu ayetin külliyetinde mezkür yedi kat tabakanın yedi kat manaları gibi daha çok cüz'i manaları vardır. Herkes fehmine göre hissesini alır ve o maide-i semaviyeden herkes rızkını bulur.
Madem o ayetin böyle pek çok sadık masadakları var, şimdiki akılsız felsefelerinin ve serseri kozmografyalarının inkâr-ı semavat bahanesiyle böyle ayete taarruz etmesi, haylaz ahmak çocukların semavattaki yıldızlara bir yıldızı düşürmek niyetiyle taş atmasına benzer. Çünkü ayetin manayı küllisinden bir tek masadak sadıksa, o külli mana sadık ve hak olur. Hatta vakide bulunmayan, fakat umumun lisanında mütedavil bulunan bir ferdi, umumun efkârını müraat için o küllide dahil olabilir. Halbuki hak ve hakiki çok efradını gördük ve şimdi bu insafsız ve haksız coğrafyaya ve sersem ve sermest ve sarhoş kozmografyaya bak, nasıl bu iki fen hata ederek hak ve hakikat ve sadık olan külli manadan gözlerini yumup ve çok sadık olan masadakları görmeyerek hayali bir acip ferdi manayı ayet tevehhüm ederek ayete taş attılar, kendi başlarını kırdılar, imanlarını uçurdular. Elhasıl kıraat-ı seb'a, vücuh-u seb'a ve mucizat-ı seb'a ve hakaik-i seb'a ve erkân-ı seb'a üzerine nazil olan Kuran semasının o yedişer tabakalarına cin ve şeyatin hükmündeki itikatsız maddi fikirler çıkamadıklarından ayatın nücumunda ne var ne yok bilmeyip yalan ve yanlış haber verirler ve onların başlarına o ayatın nücumundan mezkür tahkikat gibi şahaplar inerler ve onları yakarlar. Evet, cin fikirli felsefelerinin felsefesiyle o semavat-ı Kur'aniyeye çıkılmaz. Belki ayatın yıldızlarına hikmet-i hakikiyenin miracıyla ve iman ve İslamiyetin kanatlarıyla çıkılabilir. Allahümme salli ala şemsi semâ'ir risaleti ve kameri felekin nübüvve ve ala alihi ve sahbihi nücumil huda limen ihteda. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme ya Rabbes semavati vel ard zeyyin kulube katibi hâzihir risale ve rufekâihi bi nucumi hakâikil Kur'an vel iman. Amin.